Son olarak sizleri başkent Ankara'da kurulan Tatlı Festivali'ne götüreceğiz. Diyarbakır'dan kadayıf dolması, Gaziantep'ten baklava, kekler, pastalar. Hemen uyaralım, İzlerken şekeriniz yükselebilir.
%100 Antep fıstığı. İçine bakar mısınız? Sadece Antep fıstığı var. Yakalandınız. Tatlı Fest'te tatlı yediniz, eşiniz görmesin. Bunun hepsini yiyecek misiniz?
Evet.
Festivalde birbirinden renkli tatlılar, masalar da var. Görmüş olduğunuz gibi. Siz canlı mısınız?
Evet.
Ye, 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 ye.
Bu festivalde herkes ama herkes tatlı yiyor.
Kesinlikle tatlıya doyacaklar. Hatta tatlı sevmeyenler bile.
Adı üstünde tatlı festivali. Bu festivalde herkes tatlı yiyor. Tatlı konuşuyor. Nasıl tatlar?
Gerekirse kendi tatlınızı kendiniz yapıyorsunuz.
Mısır patlağı, üzerine kremayı döktük.
Hayır, öyle yapmadık.
Nasıl yaptık?
<laughs> Lütfen hiç kimseyi yanlış yönlendirmeyelim. Mısırlarımızı tuzsuz olarak patlattık. Sonra çikolatayı benmari usulü erittik. Sonra ikisini birbirine bocaladık.
Ben de kendi tatlımı kendim yapıp yerim diyorsanız Ankara Bilkent'te kurulan tatlı festivaline gitmemezlik etmeyin.
Koşa koşa gelmiş gibi bir haliniz var tatlı feste.
Aynen öyle.
Süslenmişsiniz de tatlı feste gelirken. Yasak mı tatlı? Yani yasak olsun tabii ki ama kaçıncı tabağınız?
İlk. Yemin ederim daha şimdi girdim.
Bu sıra ekmek sırası değil, tatlı sırası. Festivalde tabii ikramlar bol, ücretsiz olunca. İşte bu tatlı iddiaya göre kilo aldırmıyor. Siz kilo almayacak mısınız bu tatlıyla?
Tabii ki hayır.
Tabii ki %100 baklava Gaziantep'ten Ankara'ya geldi. Şekil itibariyle havuç baklava deniyor. Bu güzelliği maalesef bozuyorum.
Sadece baklava mı? İşte Diyarbakır burması.
Gazi Köşkü bahçalar le Köşkü bahçalar, yar oturmuş saz çalar le yar oturmuş saz çalar.
Wow.
Delalın kaşı gözü le ciğerimi parçalar. Delalım, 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 delalım.
Tadı çok güzel. Gerçekten Diyarbakır özel. Ben Ankara'da böyle bir tatlı yemedim.
20 liraya tüm tatlıların tadına bakmak istiyorsanız pazar akşamına kadar süreniz var.